Sağlık Bakanlığı'nın yönetmeliğine göre havuzlardaki sularda bulunması gereken klor iyon derişimi en az sıfır virgül üç P P M olmalıdır. Buna göre yirmi tonluk bir havuzda en az kaç gram klor eksi bir iyonu bulunmalıdır? onuncu sınıf çözeltilerdeki derişimlerle ilgili bir soru. Ee, P P M milyonda bir kısım demek, çok çok seyreltik çözeltiler için kullanılan bir derişim birimidir. E, bir P P M eşittir bir miligram bölü litre veya kilogram. Yani bir P P M demek bir litre ya da bir kilogram çözeltide çözünen maddenin miligram olarak, e, kütlesi demektir. yirmi tonluk bir havuz var. yirmi ton demek yirmi ton eşittir yirmi çarpı on üzeri üç kilogram demek. E, P P M'in yerine yazarsak sıfır virgül üç eşittir. Havuzda en az kaç gram klor eksi bir diyor. Bilmiyoruz. X diyelim. X bölü yirmi çarpı on üzeri üç. Buradan X eşittir. Havuzdaki çözünen klor iyonunun miligram olarak kütlesi, e, altı çarpı yani altı bin miligram klor iyonu vardır. Bizden miligram istemiyor soruda, gram istiyor. E, miligramı grama çevirdiğim zaman X eşittir altı gram klor iyonu bulunur. Doğru cevabımız Bolu'dur.